Bugün kuzenim yok. Ben onun kuzeniyim. Bu kez ben oynayacağım. Ondan gizli çekiyorum. Yorumlara yazmayın. Nerede doğdum? Bura nasıl bir yer? Öncelikle gideceğim. Koyun öldüreceğim yatak yapmak için. 3 tane koyun bulduk bile. Çok kolay oldu. Koyunlar da inatçı çıktılar, gebermiyorlar. Birincisini aldım. Yemek de geliyormuş bunda. Şimdi şu koyunu da alayım. Kafasına kafasına. Al lan. Suya düştü. Gidiyor lan ürünler. O koyunu da hemen yakalayayım. Yakalayamazsam yatak yok, uyuyamayacağım. Şimdiden yatak yapmak için koyun bulduğuma seviniyorum ki. Yatağım olmasaydı uzun süre akşam duracaktım. Ama bu adada doğdum, maalesef yüzmem gerek oraya doğru. Aa, zombi. Nerede lan? Uzayda mı lan? Şimdi öncelikle odun toplayacağım. İnek de var. İnek bulduğum da güzel oldu. Ve ev yapmak istiyorum. Şunları da alayım ilk başta. Vur vur. Kırbaç kırbaç. Ha, deri de oldu. Bununla kendime giysi yapabilirim. Bu ineği de alayım. Daha önce böyle bir oyun oynamamıştım. Bir kere oynamıştım. Şimdi ikinci kez oynuyorum. Şunlar lama mı lan? Lamaysa tükürür bana bu. Yani git git. Tükürme lan.
Ve yine ağaç toplayacağım derken koşun. Onu hemen almam gerek. Ne çıkacak acaba içinden? Tuzak var. Tuzağa kanar mıyım? Kanmam. Ve şöyle hepsini aldım. Bir tane de çakmak işimize yarar. Ve ilk başta ben biraz biriktirip ejderhayı öldürmeye gitmek istiyorum ama ilk önce evimi yapmak istiyorum ama. Ve biraz daha odun toplayacağım. Bu ağaçlar da neden bu kadar kısa anlamadım. Şöyle. Yalnız kuzenimin hesabı olduğunu da dün öğrendim. Gizlice açtım yapıyorum yani. Yorumlara yazmayın. Giyerim anne 2 dakikaya. Ve bu ağacı da aldık. 10 tane oldu. Gireyim. Gireyim. Derken şunlar. Alacağım. Tamam, 40 tane çıktı bundan. Deri yokmuş. Ve şu lamalara vurmak istemiyorum ben. Sıkıntı oluyorlar sonra. Şuradaki ağaçları da alacağım, uzunlar. Hem iyi ki ağaçlı yere geldim. Yer olmasaydı kendime ev yapamayacaktım ve koyun bulamasaydım yatak yapamayacaktım. Bu iyi oldu. Bu da kır kır bitmiyor ha. Kuzenim bu oyuna nasıl alışmış bilmiyorum.
Şunları da koyayım. Bunu buraya alalım. Bir envanter oldu. Şimdi nereye evimi yapsam burayı. Çok güzel bura. Sonra bu yaptığım hesabı silmeye çalışacağım. Çünkü kuzenim görürse yani kızar. Anlar video çektiğimi yani. Silmeye çalışacağım. Silmeyi de bilmiyorum. Yeni başladım dediğim gibi. Silmezsem kuzenim öğrenebilir yani. O da pek girmiyor. Benle Brawl Stars falan oynuyor. İnşallah fark etmez. Şunları da alayım. Bu kadar genişlik yeter. Şunları da koyayım. Şöyle. Yatağım da olacak evde. Ben kapı yapmayı unuttum. Hemen şuradan kapı yapalım, yoksa kapıya kalmaz malzeme. Şuraya koydum. Nasıl yapılıyor pek de bilmiyorum ama. Şundan yapayım hatta ben bir tane. Yaptım. Tamam. Çıkayım şuradan. Şunu evin içine koyayım. Kırmızı yatak aldım. Yaptım kırmızı yatak. Ha, doğru, beyaz yapmalıyım. Beyaz yatak yok mu ya? Ha, demir yaptım. Bir tane daha yapalım. O zaman beyaz yatak da yapayım. Sonunda çıkayım. Yatağı şuraya koyayım diye düşünüyorum. Şunu şuraya, şuraya da kapı. Şuradan kapı yapayım. Bulabilsem.
Bir tane kalkan yapmak istiyorum öncelikle. Başka. Ben ne yapacaktım ya? Kapı yapacaktım. He, kapı burada. Ha, 3 tane odun gerekiyor. Yapayım. Havada kararmasına az kalmış zaten. Önümde de hemen ağaç var. Alayım. 3 tane daha aldığımda bir tane kapı ve bitecek evimiz. Sonra yine kılıç yapacağım. Gelişip biraz. Sonra da şeyi öldürmeye gideceğim. Ejderhayı. Şunu da aldım. Evet, geçiyorum. Ve uyandık. Şuraya bir tane. Yok lan. Kapı istiyorum. Bir tane de kapı yaptım. Çıkayım. Kapımız nerede bakalım. Bir tane alayım. Haydi. Yalnız şunu tamam, biraz daha gelişeyim ben öyle. Yalnız çakmağımız oldu. Nedir yapmamız gerek? Şu koyunu yakacağım. Yapılmıyormuş. Şu koyunun yününü de alayım. Belki arkadaş falan bulurum. Arkadaş oluyor mu yorumlara yazsanıza, bilmiyorum da pek. Elma düşmüş. Çubuk var suda. Aa, çubuk demişken ben çubuk yapıp olta yapabilirim. Ha, boğuluyorum boğuluyorum. Ha, çıktım. Çıkmasaydım valla geberirdim ha. Şu koyuna vurayım bir tane daha. Daha demin burada elma vardı. Nereye yok oldu? Aldım. Bir tane de elmamız oldu. Çok iyi oldu bu. Şuradan çıkayım bir.
Ağaç almak istiyorum. Belki lazım olur. Ve şunları da alacağım. Bu ağaç kırmakta ne uzun sürüyormuş. Balta yapmak istiyorum kendime. Kuzenimin de valla tabletinde bir milyon tane oyun var. Gösteririm size video bitmeden. Şimdi eve gideyim. Kapı kayboldu lan. Ha, burada. Şuradan alayım iki tane. Şunları aldım, şuraya koyacağım. Güzel gözüksün diye. Evet, çıktım. Ay, nereye? Böyle koydum, tamam. Evet, böyle koydum. Şundan yaptım bayağı bir. Şimdi bir tane şundan yapmak istiyorum ben. Bir tane yaptım. Tamam, çıkayım şuradan. Çıkmıyor lan.